Merhabalar. Göcek Yat Limanı. Burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere her şey sınıf sınıf ayrılmaktadır. Buğday kalitesine göre arpa, ne bileyim mısır, ne bileyim yani sudaki balık bile kalitesine göre, sınıfına göre değerlendiriliyor. Şu hani birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf insanlar diye bahsedilen şey sınıfın şimdi ne olduğunu anladım. Birinci sınıf insanlar şu en ucuzu 3000-5000 olan yatları böyle sıralamış dizmişler. İkinci sınıfta böyle altında bir tane kötü mütü elektrikli bisikleti Allah'a şükürler olsun iyi kötü gezebilen. Üçüncü sınıf için hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Adı üstünde sınıfta kalmış. Allah yardımcılar olsun. Bu nasıl bir hayat?